Kitap okumak çok güzel bir şey. Hem dinlendiriyor, beyin dinlendiriyor, hem bilgilendiriyor. Hem de yani boş zamanlara dolmuş oluyor. Eğer okumayanlar varsa, okuyanlar da olursa daha iyi olur bence. Bir iki derken artık arkası geldi. Devamlı okumayı başladım. Yani ben internetten bakıyorum. İnternette hangisi hoşuma giderse kitaplara, o kitaplara kıza diyorum bana bir kitap al. O kitabı aldırttırıyorum, okuyorum. Çok kitap okumuşumdur, sayısını bilemiyorum. Bana hangi kitap hitap ediyorsa onları, yani hangisi cezbediyorsa beni, onları okuyorum. Doğuştan görme özürlüyüm ben. Geçen sene ameliyat ettirdik ama görür diye sol gözüme. Çünkü bir faydası olmadı. Tek gözümle okuyorum. Gözüme yaklaştırıyorum kitabı. İçimden okuyorum, dışımdan okuyamıyorum. Bazı isteklerim var ama alamıyorum çünkü pahalı olduğu için o düşüşe giriyor. O zaman kıza diyorum şunlardan al diye. O da bana alıyor sağ olsun. Ben de onun sayesinde okuyorum. İlim bakımından yani daha da insanı geliştiriyor. Bilmediğin şeyleri öğreniyorsun. Allah ömür verdiği müddetçe okumaya, gözümün gördüğü müddetçe okumaya yani gayret edeceğim. Değil mi? Bir şey dedim.